Ayarlar, Genel Ayarlar, Site Yönetim Araçları. Site Yönetim Araçları kısmından site yönetim bilgilerini düzenleyebiliriz. Bu alandan siteyi bakım moduna al diyerek siteyi bakım moduna alabiliriz. Ana sayfada animasyonun gözükmesini istiyorsak aktif, istemiyorsak pasif hale getirebiliriz. Kategorilerde markaların gözükmesini istiyorsak aktif, istemiyorsak pasif hale getirebiliriz. Siparişlerde hediye paketinin olmasını istiyorsak bu alandan aktif hale getirebiliriz. Bu alandan hediye paketi tutarı da ekleyebiliriz. Kargo hesaplama tipinden de desteğe göre ya da sepet tutarına göre düzenleyebiliriz. Kargo hesaplama modülü alanından kargo hesaplama modülünü aktif ya da pasif hale getirebiliriz. Döviz kurlarının otomatik olarak güncellenmesini istiyorsak bu alandan aktif hale getirebiliriz. Siparişlerde e-posta ile bilgilendirmenin olmasını istiyorsak bu alandan aktif hale getiririz. İstemiyorsak yine aynı şekilde pasif hale getiririz. Sipariş durumunu e-posta ile bilgilendirmesini istiyorsak sistemin bu alandan aktif ya da pasif hale getirebiliriz. Telefonla siparişin olmasını istiyorsak aktif, istemiyorsak da pasif hale getirebiliriz. Bu alandan telefon sipariş metnini de belirleyebiliriz. Facebook bağlan kurulumu için Facebook App I D ve Facebook Secret bilgilerini bu alana giriyoruz. Kurulum ile alakalı destek alanı kısmından videoları izleyerek Facebook bağlan kurulumunuzu yapabilirsiniz. Parapuanın aktif olmasını istiyorsak bu alandan aktif, istemiyorsak pasif hale getirebiliriz. Parapuan alışveriş limiti kısmından da parapuan için alışveriş limiti belirleyebiliriz. Captcha aktif ise bu alandan aktif hale getirebiliriz. Ama Captcha'yı istemiyorsak bu alandan pasif hale getirebiliriz. Captcha güvenlik kodu alanıdır. Üyeliksiz alışverişin aktif olmasını istiyorsak bu alandan aktif, istemiyorsak da pasif hale getirebiliriz. Sitede üyeliğin zorunlu olmasını istiyorsak bu alandan aktif hale getirebiliriz. İstemiyorsak da pasif hale getirebiliriz. Ürün detayda giriş yapabilmek için üyelik zorunluluğu olmasını istiyorsak bu alandan aktif, istemiyorsak da pasif hale getirebiliriz. Kaydet diyerek yine aynı şekilde kaydediyoruz.